Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya bir açılsana ya. Ya tamam kapat. Yürü. Kapat yürü. Sana açıl.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Tamam.
Tamam.
Güven.
Selam söyle. Ayakları titremiş, ona silah göster.
Bir açıklama yapar mısınız efendim?
Vallahi diyecek çok bir şey yok. Adalet hak yerini bulur. İlk defa bir komplo değil. Bu komplolar devamlı oluyor ama Erçin Aşaş Atatürk'ümüzün yaptığı gibi ileri.
Hadi hadi tamam tamam hadi.
Olayla ne yakından ne uzaktan bir ilişkim vardır. Aynen yine komplo. Adaletimize güveniyorum. Şunu da söyleyeyim. Dünyanın en güzel polis memurlarıyla beraberim.
Tamam geç.
Geç o zaman geç.
Geç geç geç.
Geç. Yok kimse bilmiyor dedim o yüzden. Geç.
Arkadaşlar müsaade edin de bir sakatlık olmasın. Bekle gel şuraya da aç. Yolu aç.